Orhan Bey, sen beni dinle. Dinle, sözümü kesme. Sen bana tuzak kurdun. Senin aklına uyduk. Adamın çiftliğini bastık. Bak, benim adım da ayı boğansa eğer bunu sizin yanınıza bırakmam. Ne? Ne? Ne?
Fırsatımız varken Yakup'a saldıracaktık. Israrla söyledim ama beni dinlemediniz.
Haklısın Ömer. Onun bize saldıracağını akıl etmedik yeğenim.
Belli ki birileri bu aklı Yakup'a vermiş.
Ne demek istiyorsun Lokman Bey?
Demek istediğim şu ki Cezayir, birileri sizin çiftlikte olduğunuzu Yakup'un kulağına fısıldamış olmalı. Yoksa tekmil adamıyla buraya niye saldırsın ki?
Lokman Bey haklı reis. Bu işin içinde bir iş var.
Yani içeriden biri bilgi sızdırmış diyorsunuz Lokman Bey.
Başka izahı yok Ömer.
Azamet, Cafer, Canberk. Çiftlikte ne kadar adam varsa, koruma varsa toplayacaksınız şuraya. Hepsiyle tek tek konuşacağız.
Tamam baba.
Suat. Ölümle yaşam arasında 6'da 1 ihtimal. Adil bir oran bence. Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer verdiğin cevap beni tatmin etmezse tetiği çekeceğim. Yakup'a içeriden haber uçuran adam sen misin? Cevap ver.
Hayır. Yemin ederim ben değilim.
Git. Hadi git.
Bitti baba.
Sızıntı bizim adamlardan değil Cezayir.
Haklısın.
Allah var. Ne yalan söyleyeyim, benim adamlarımdan hain çıkmamasına da sevindim.
Doğru söylüyorsunuz Kurban Bey ama eğer içimizdeki haini bulamazsak hiçbirimiz hiçbir yerde güvende değiliz.
Aynen öyle. Efendim ana. Ne?
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.